İyi günler sevgili Start izleyicileri. bin dokuz yüz doksan üç yılının ikinci haftasında geçtiğimiz yılın Türkiye Ralli Şampiyonası'ndan özet görüntülerle karşınızdayız. bin dokuz yüz doksan iki Türkiye Ralli Şampiyonası'na Yeşil Bursa Rallisi ile başlandı. Kısa adı Bossek olan Bursa Otomobil Kulübü tarafından düzenlenen on yedinci Yeşil Bursa Rallisi'ne kırk bir ekip katıldı. Cengiz Cennetoğlu yarışın Bursa Kültür Park'ta yapılan seyirci özel etabını geçiyor. Sondan başa doğru start verilen bu gösteri etabı, ertesi gün başlayacak asıl mücadele öncesi yarışçılar için ısınma oldu. Grup N on bir turbo ile Hakan Dinç bu yarışta Ali Deveci ve yeni yarış otomobili Nissan Sunny ile çekişecekti. Nejat Avcı, Hürkal Özer çifti dört kapı numarasıyla start aldı.
Sierra Cosworth'le bin dokuz yüz doksan bir yılının Türkiye Rally Şampiyonu Ali Karacan, Mustafa Güneş ikilisi iddialılar arasındaydı. Etabın ikinci iyi zamanını yapan Serdar Bostancı, Yeşil Bursa'da iki numaralı ekipti. bin dokuz yüz doksan bir yılını Türkiye Otomobil Sporları Şampiyonu olarak kapatan İskender Atakan, yarışın ilk etabında liderliği eline geçiriyordu. Yeşil Bursa Rallisi'nin asfalt özel etaplardan oluşan birinci ayağında hafif yağmur altında ve kaygan bir zeminde yarış başladı. on dört özel etaptan oluşan yarışın ilk ayağı İskender Atakan Yusuf Abimelek ikilisinin üstünlüğüyle geçti. Yeni otomobilleri Lancia H F Integrale ile sekiz asfalt etap sonunda Serdar Bostancı'yı yirmi sekiz saniye geride bırakan ikili, toprak etaplarda bu farkı biraz daha açarak yerini sağlamlaştırdı. bin dokuz yüz doksan bir yılını Türkiye Rally Şampiyonası ikincisi olarak kapatan Serdar Bostancı Cihat Gürkan ekibi bin dokuz yüz doksan ikiye şampiyonluğu hedefleyerek başladı. Yeşil Bursa Rallisi'ne Ford Sierra Cosworth dört çarpı dört ile katılan Bostancı yarışın ilk ayağında İskender Atakan'ın arkasında kalarak ikinciliğe yerleşti. Tecrübeli sürücü Serdar Bostancı yarışın ikinci günü koşulacak on etabı düşünerek İskender Atakan'ın hata yapmasını bekliyordu. Temposunu Ali Karacan'a göre ayarlayan Bostancı rahat bir ikincilik sürdürüyordu. Serdar Bostancı gibi Ford Sierra Cosworth dört çarpı dört kullanan Ali Karacan şampiyonluk kazandığı taktiğini Yeşil Bursa Rallisi'nde de kullandı. Kazanmak için değil, bitirmek için yarışan Ali Karacan bu taktik sayesinde fazla yarış bitirmenin getirdiği puanlarla bin dokuz yüz doksan bir Türkiye Rally şampiyonu olmuştu. Karacan Yeşil Bursa Rallisi'nde üçüncülüğü bütün yarış boyunca korudu. Yeşil Bursa Rallisi'nde Volkan Işık conta yakarak, Hakan Bahar takla atarak, Cengiz Cennetoğlu karbüratöre pislik geldiği için abandone oldu. Emin Ali Sipahi takla atmasına rağmen devam ederek yarışı on beşinci sırada tamamladı. Nejat Avcı Hürkal Özer ikilisi ikinci gün tempo artırarak beşinciliğe çıktı. Hemen arkasından gelen Lancialı Cemakko ve Ahmet Tarhan'la bir buçuk dakika farkla yarışı götüren Nejat Avcı tüm çabasına rağmen önündeki Ali Deveci'ye yetişemedi. bin dokuz yüz doksan iki yarış sezonunun bu ilk rallisinde birinciliği İskender Atakan alırken Serdar Bostancı ikinci, Ali Karacan üçüncü oluyordu. Beşinciliği kazanan Nejat Avcı T R A grubunda birinci olurken en iyi iki tekerlekten çekişli otomobil sürücüsüydü. Ali Deveci Osman Lav ikilisi gümrükten çıktığı gibi yarışa gelen yeni Grup N Nissan Sunny G T I R'la iki de best time yaparak dördüncülüğü elde etti. Grup N birinciliğiyle sezona iyi bir başlangıç yapan Deveci Bursa'da en çok ilgi toplayan yarışmacıydı. Hakan Dinç, Fatih Baydar ikilisi yarışı sekizinci olarak tamamlarken Ali Deveci ve Ahmet Tarhan'ın ardından Grup N üçüncüsü oluyordu. Grup T R N'de ise Zafer Süleyman Atay'ındı.
Mayıs ayı sonunda İstanbul'da düzenlenen Boğaziçi Rallisi şampiyonanın ikinci raunduydu. Yeni kurulan İstanbul Motor Sporları Kulübü'nün düzenlediği on beşinci Boğaziçi Rallisi mükemmel bir organizasyona sahne oldu. Üsküdar'dan verilen startla başlayan yarış Salacak'taki seyirci özel etabıyla devam etti. Kız Kulesi'nin silüeti altında güneşli bir havada başlayan Boğaziçi Rallisi on binlerce seyircinin heyecan dolu bakışları altında koşuldu. Rally başından sonuna kadar yukarıdan helikopterle kontrol edildi. Bu hem güvenlik hem de haberleşme açısından iyi sonuç verdi. İskender Atakan ilk start alan yarışçıydı. İkinci sırada her zaman olduğu gibi Serdar Bostancı, Cihat Gürkan ikilisi yer alıyordu. dört yüz yetmiş üç kilometre uzunluğundaki Boğaziçi Rallisi'nde toplam on yedi özel etap geçildi. İlk altı spesiyali asfalt, geri kalanı toprak etaplardan oluşan ralliye otuz üç ekip kayıt yaptırmıştı. Start sabahı üç kapı numaralı Cosworth ile yarışa girecek olan Ali Karacan'ı kötü bir sürpriz bekliyordu. Teknik kontrolden sonra turbosu değiştirilen Cosworth sabah starta gelirken sibop kesti. Karacan bunun üzerine Boğaziçi Rallisi'nde start alamadı. Nejat Avcı Boğaziçi Rallisi'ne Karacan'dan boşalan yeri doldurarak üçüncü sırada başlıyordu. üç kilometre uzunluğundaki Salacak seyirci spesiyali İskender Atakan, Ali Deveci ve Serdar Bostancı sıralamasıyla geçildi. Ali Deveci hızlı başladığı yarışta Grup N otomobiliyle Grup A'da yarışan rakipleriyle mücadele ediyordu. Kendi grubunda ise oldukça rahattı. Rally'den birkaç gün önce istifa eden İstanbul Hakem Komitesi yarışı seyirci olarak izledi. İstanbul'daki bu yarışta diğer şehirlerden gelen hakemlerin görev yapması üzücüydü. Volkan Işık Mehmet Becce ikilisi yeteneklerini sergileyerek ön sıralarda yer almayı sürdürüyordu. Grup N Lancia'lı Ahmet Tamer Hasbay ikilisi de şanssızlıklarını bu yarışta kırmak istiyordu. Yarışmacılar Salacak'tan sonra Bozhane'de başlayan on kilometrelik Mahmut Şevket Paşa spesiyaline geldiler. Yanlış lastik seçtiğini söyleyen İskender Atakan bu etapta ikinci sırada yer aldı. İkinci spesiyalin en hızlı otomobilinin içindeyiz. Serdar Bostancı bu etapta İskender Atakan'ı altı saniye geçerek lider oldu. Serdar'ın sürati görülmeye değerdi. Nejat Avcı Hürkal Özer çifti fabrika Renault on bir turbosuyla beşinci sıradaydı. Serdar ve İsko'yu Ali Deveci, Osman Lav ikilisinin Nissan Sunny'si izliyordu. Yarışın üçüncü spesiyeli Kılıçlı'da İskender Atakan, Serdar Bostancı'yı beş saniye farkla geçerek tekrar liderliğe yükseldi. Ön grubu Lancia'sıyla Cem Hakko altıncı olarak takip ediyordu. Hakan Dinç, Fatih Paydar ikilisi ise ilk onda ve grup en üçüncüsü konumunda yarışı sürdürüyordu. Bu etapta Feruzan Tavus takla attı. Boğaziçi Rallisi'nde tempo çok yüksekti. İskender Atakan Yusuf Abimelek ikilisi Serdar Bostancı'nın az farkla önünde gidiyordu. Asfalt etapların sonuncusunda Serdar'ın kötü bir zaman yapması İskender Atakan'ı zirvede rahatlattı.
Serdar Bostancı, Cihat Gürkan çifti dördüncü etapta Sierra'ları arızalanınca akü bitti ve fanlar soğutmayı kesti. on kilometrelik Mahmut Şevket Paşa'da motoru hararet yapan ve conta yakan Sierra Serdar'ı yarı yolda bıraktı. Nejat Avcı yarışı üçüncü durumda sürdürüyordu. Nejat'ın Mahmut Şevket Paşa etabının sonunda attığı spinse yılın en şanslı spiniydi. Ali Deveci aynı etapta yoldan çıktığı sırada bir seyirciye çarptı. Hafif şekilde atlatılan kaza sonrası otomobil ağacın darbesiyle sol kapıdan hasar almıştı. Daha sonra aynı etapta elektriği kesilen ve iki dakika otomobilini çalıştıramayan Deveci son virajda da spin atarak oldukça zaman kaybetti. Çok iyi bir performans çıkaran Hakan Dinç, Nejat Avcı ile aynı zamanda ilk ayağı tamamladı ve üçüncülüğe ortak oldu. Birinci ayak sonunda ikincilik ise Cem Hakko Yavuz Malkoçoğlu ikilisinin oldu. Boğaziçi Rallisi'nin toprak etaplardan oluşan ikinci ayağı İskender Atakan Yusuf Avimelek ikilisinin farklı liderliğiyle devam etti. Çok kırıcı olan Orman ve Samandıra özel etapları üçer kez geçildi. İkinci ayaktaki on bir spesiyalin yedisinde İskender Atakan best time yaparken yarışı en yakın rakibine dört dakika farkla kazandı. Nejat Avcı, Rus pilot Alexander Artemenko ile giriştiği mücadeleyi kazanarak yarışı ikinci olarak tamamlıyordu. Özellikle kırıcı orman etabında iki kez en iyi zamanı yapan Nejat şampiyonada ikinciliğe yükseldi. Nejat'ın takım arkadaşı Volkan Işık ceza alarak arkalara düştükten sonra orman etapta turbosu bitince bir kez daha finish göremedi. Büyük bir atak yapan Ali Deveci hızla yükselmekteydi. Grup N'de birinciliğe çıkan ancak Nejat Avcı ile Artemenko'yu yakalamak için iyice temposunu artıran Deveci bir etabı da best time ile kapadı. on dördüncü özel etap olan ikinci Samandıra'da yarış ikinciliğine yükselmekte olan Ali Deveci beklemediği bir şekilde yarış dışı kalıyordu. Bir kasisten zıplayan Nissan, kameramanımız Murat Çınar'ın ayağının üstünden geçerek biraz ileride yarış dışı kaldı. Ağır çekimde jeneriğimizi süsleyen bu anı tekrar izliyoruz. Hakan Dinç Samandıra'da lastiği patlayınca yavaşladı. Kırıcı etaplarda gazlayan Ahmet Tarhan Hakan Dinç'i geride bırakırken Grup N'de birinci oluyordu. Hakan ise yarışı altıncı olarak tamamlayarak Grup N ikinciliği puanlarını hanesine yazdırdı. Boğaziçi Rallisi'ni sekizinci olarak tamamlayan Oğuz Gürsel Aydan Akal ikilisi tecrübelerini konuşturarak Grup N üçüncüsü oldu. T R N'yi ise Ahmet Kolaylı kazandı. bin dokuz yüz doksan iki Türkiye Ralli Şampiyonası'nın üçüncü raundu on üçüncü Ali Sipahi Rallisi'ydi. yirmi dört Temmuz Cuma günü Taksim'den verilen startla yola koyulan direksiyon ustaları iki günlük ralliye başladı. Türk ralli sporunun babası sayılan Ali Sipahi'nin anısına düzenlenen bu yarışta oğlu Emin Ali Sipahi de start alanlar arasındaydı. altı yüz on bir kilometrelik zorlu maratona Kabataş'tan Harem'e özel bir feribotla geçerek başlanıyordu. Yarışın birinci günü Polonezköy ve Teke civarındaki asfalt etaplar koşularak İzmit'e gelinecekti. Ali Sipahi Rallisi'ne toplam otuz ekip katılıyordu.
İlk iki yarışın galibi olan İskender Atakan bu yarışın da en büyük favorisiydi. İskender Atakan ve Serdar Bostancı giriştikleri mücadelede saniyelerle yarışarak heyecanı yükselttiler. İlk etaplarda az farkla da olsa yarış liderliğini eline geçiren Serdar Bostancı, Teke özel etabında turbo değiştirirken geç kalınca ceza yedi ve klasmanda bir hayli arkalara düştü. Birçok etapta best time yapan Serdar Bostancı bu ceza üzerine birincilik şansını kaybetti. Üç kapı numarasıyla yarışan Ali Karacan Mustafa Güneş ikilisi Sierra Cosworth'leriyle İskender Atakan'ın arkasında ikinci durumdaydı. Onu Volkan Işık ve Ali Deveci sıkıştırmaktaydı. İlk günkü asfalt etaplarda Oğuz Gürsel yoldan çıkıp ağaçlara çarpmasına rağmen devam ediyordu. sekiz özel etaptan oluşan yarışın ilk ayağı ikinci teke etabından sonra sürücülerin İzmit'e dönmesiyle sona erdi. İlk gün sonundaki nötralizasyonda otomobiller ertesi günkü toprak etaplar için hazırlandılar. İskender Atakan Yusuf Abimelek çifti sezonun üçüncü rallisini de kazanmaya gidiyordu. Rakipleriyle olan farkları koruyarak Ali Sipahi rallisini rahat bir tempoda tamamladı. Samandıra özel etabında görülen İskender Atakan şampiyonada da açık farkla önde gidiyordu. Ali Karacan Mustafa Güneş ikilisi Serdar Bostancı'nın ceza alıp ekarte olmasıyla ikinciliği kazanıyordu. Çok süratli özel etapların koşulduğu Ali Sipahi rallisinde birçok özel etap yüz kilometre saatin üzerinde bir ortalamayla geçildi. Ali Deveci Osman Lav ikilisi Boğaziçi rallisinde yaşadıkları şanssızlıkları unutup Ali Sipahi'de üçüncü olarak kendilerine geldiler. Samandıra'yı sağ ön lastiği patlak olarak bitiren Deveci buna rağmen üçüncülüğünü korudu. Yarışa girmesi son dakikada belli olan Hakan Dinç, servis desteği olmadan başladığı rallide istikrarlı bir yarış çıkartarak Ali Deveci'nin ardından dördüncü oldu. Hakan aynı zamanda Grup N ikinciliğini de kazanıyordu. Emin Ali Sipahi babasının adına düzenlenen bu yarışta finişe beşinci olarak ulaşmayı başardı. bin dokuz yüz seksen Günaydın Rallisi'nde on üç kapı numarasıyla start alan ve geçirdiği kalp kriziyle hayata gözlerini yuman Ali Sipahi anısına bu yarışta on üç kapı numarasını oğlu Emin Ali Sipahi kullandı. Nail Bilol birçok problemle boğuştuğu Ali Sipahi Rallisi'nde finişe ulaşan pilotlardandı. Grup T R N birinciliğini ilk kez bir rally bitiren Cengiz Cennetoğlu Haldun Arhon ikilisi kazanıyordu.
Serdar Bostancı toprak spesiyallerdeki bütün best time'ları yaparken ön grupla olan farkı yine de kapayamadı ve altıncı oldu. Nejat Avcı üç silindirle bitirdiği birinci günden sonra atak yaparak yarışı sekizinci olarak tamamladı. Ali Sipahi Rallisi'nden iki hafta sonra gözler Ankara'daki Hitit Rallisi'ne çevrildi. Şampiyonanın dördüncü ayağı olan Hitit Rallisi'nde büyük bir çekişme yaşandı. Türkiye Otomobil Kulübü'nün organize ettiği Hitit Rallisi süratli toprak etaplarıyla ünlüydü. İskender Atakan, Serdar Bostancı ve Ali Karacan yarışın en güçlü üç ismiydi. Yarışın ilk özel etabı Güvenç'te görülen İskender Atakan Best Time'la başladı. Serdar Bostancı Hitit Rallisi'nde şeytanın bacağını kırmak için hırslıydı. Ali Karacan üçüncülük için oldukça zorlanacaktı. Nejat Avcı Hürkal Özer çifti dört kapı numarasıyla start aldı. Ali Deveci artık Grup N'i bırakıp genel klasmanda derece yapmaya gidiyordu. Hakan Dinç, Fatih Baydar Renault on bir Turbo ile mücadele etti. Emin Ali Sipahi Hitit Rallisi'ne Mazda üç yüz yirmi üç ile katıldı. Nail Bilol Hitit Rallisi ile rally parkurlarına biraz daha ısındı. Sani Şener, Kerem Güven ikilisi Peugeot iki yüz beş G T I ile ön sıralara tırmanmaya başladı. Volkan Işık motoru arızalı olarak başladığı yarışta dördüncü etap sonunda motoru bitince yarış dışı kaldı. Grup T R'de Cengiz Cennetoğlu Özden Yılmaz ikilisi baştaydı. Yarışın başkent etabında mermi gibi start alan İskender Atakan Yusuf Abimelek ikilisi ilk ayakta yavaş yavaş farkı açmaya başladı. Serdar Bostancı Cihat Gürkan çifti bu yarışta kapasitelerini zorlamayıp yarışı riske atmadan gidiyordu. Ali Karacan Mustafa Güneş'ten kurulu ekip yarışı dördüncü olarak sürdürüyordu. Ali Deveci'nin yüksek temposuysa Karacan'ın her zamanki taktiğini değiştirmeye yetmedi. Nejat Avcı Hürkal Özer beşinci durumda. Ali Deveci yarışın en hızlı pilotları arasında üçüncü olarak devam ediyordu. Grup N'de onu Hakan Dinç izledi. İskender Atakan Hitit Rallisi'ni de kazanarak şampiyonluk yolunda önemli bir engeli daha aştı. Serdar Bostancı bir hafta sonra Yunanistan'daki Halkidiki Rallisi'ne gidecekti ve otomobilini kırmadan ikinci geldi. Ali Karacan Hitit Rallisi'nde dördüncü olarak yetmiş puan aldı.
Nejat Avcı beşinci olduğu Hitit Rallisi'nde güzel pozlar vermeyi ihmal etmiyordu. Ali Deveci Ali Sipahi'den sonra Hitit'te de üçüncü olarak takdir topladı. Türkiye Ralli Şampiyonası'nın sondan ikinci raundu olan İzmir'deki Fatih Beşer Ege Rallisi şampiyonu ortaya çıkarabilecek bir yarıştı. İskender Atakan Serdar Bostancı'nın iki yüz sekiz puan önündeydi ve bu yarışı bitirdiği takdirde şampiyonluğu garanti altına alacaktı. Serdar Bostancı Halkidiki Rallisi'nde beşinci olarak yüz yirmi puan almıştı. Bu başarıyla tekrar ümitlenen Serdar, İskender Atakan'ın abandone olmasıyla son yarış olan Türkiye Rallisi'nde şampiyonluk şansını yakalayacaktı. Ali Karacan bu yıl rakiplerinin yolda kalmaması üzerine puan durumunda üçüncüydü. on yedi özel etapın koşulacağı rally beş Eylül Cumartesi günü akşamüstü Bornova'dan başladı. Pazar günü yapılacak ikinci ayak Karaburun'da, üçüncü ayaksa Çeşme'de koşulacaktı. İskender Atakan kısa etaplardan oluşan ilk ayağı birinci sırada tamamladı. Ege Otomobil Sporları Kulübü'nün düzenlediği ve yirmi beş ekibin start aldığı rallide Serdar Bostancı ikinci olarak İskender'i takip ediyordu. Ali Karacan bu zorlu yarışta yine favoriler arasında yer alıyordu. Süratiyle yollara sığmayan Nejat Avcı en istikrarlı pilotlardan. İkinci etap Özbek'te spin atan Nejat Avcı, Volkan'ın arkasından altıncı sırada ilk ayağı tamamladı. Bu yılki rallilerin flash ismi Ali Deveci bu yarışa da süratli başladı. İlk etaplar sonucunda üçüncülüğe yerleşmişti bile. Katıldığı tüm yarışları bitiren Hakan Dinç, Grup N'de Ali Deveci'nin arkasındaydı. Nail Birol Ege Rallisi'nde temposunu arttırmaya başladı. Bu yılın en şanssız pilotu belki de Volkan Işık'tı. İkinci ayakta lastiği patlayan ve aks kesen Volkan yine yolda kaldı. Ege Rallisi'nde de yarışı baştan sona önde götüren İskender Atakan, geçen yıl katıldıkları beş rallinin beşini de kazanarak bir yarış kala şampiyonluğunu ilan etti. Bir dakikanın üzerinde bir farkla Serdar'ı geride bırakan İskender Atakan, yarışın son bölümlerinde kontrolü elinde tutarak finişe birinci ve aynı zamanda Türkiye Ralli şampiyonu olarak ulaştı. Serdar Bostancı ilk ayakta İskender Atakan'dan sadece sekiz saniye kötüydü. Karaburun Yarımadası'ndaki ikinci ayak yarışın seyrini değiştirdi. İkişer kez geçilen yirmişer kilometrelik Yaylaköy ve Gerence özel etapları bir hayli kırıcıydı. İki etapta lastiği patlayan Serdar otuz beş saniye ve yirmi beş saniye farklarla İskender Atakan'ın bir dakika arkasına düştü.
Ali Karacan dördüncü olarak götürdüğü yarışta Ali Deveci'nin şanzıman arızasından yolda kalmasıyla üçüncülüğe yükseldi. Ali Karacan'la ikinci durumdaki Serdar Bostancı arasında bir dakika kadar fark vardı. Son ayakta best time'ları sıralayan Karacan farkı azalttıysa da Serdar'ı yakalayamadı. Nail Bilol birçok ekibin yarış dışı kalmasıyla dördüncülüğe kadar yükseldi. Hakan Dinç, Grup N birincisi ve genel klasman beşincisi olarak şampiyonada Ali Deveci'nin önüne geçti. Grup N'de son kozlar Türkiye Rallisi'nde oynanacaktı. bin dokuz yüz doksan iki Türkiye Ralli Şampiyonası'nın altıncı ve son ayağı yirmi birinci Uluslararası Türkiye Rallisi Bodrum'da yapıldı. Avrupa Ralli Şampiyonası'na puan veren tek uluslararası yarışmamız olan Türkiye Rallisi'nde kırk ekip start aldı. iki Ekim Cuma günü Bodrum Yat Limanı'ndan verilen startla başlayan yirmi birinci Türkiye Rallisi yabancılardan beklenen ilgiyi görmedi. Yurt dışında elde ettiği başarılar nedeniyle bu yarışta bir kapı numarası İskender Atakan'dan alınıp Serdar Bostancı'ya verildi. Şampiyonluğu garantileyen İskender Atakan ikinci, Ali Karacan ise üçüncü olarak start aldı. Dördüncü olarak yine bir Türk ekip Nejat Avcı, Hürkal Özer ikilisi yola çıkıyor. Fransızların tanınmış pilotlarından Michel Tribassi, Lancia ile Christian Gachansa Mazda ile zirveyi zorlayacaktı. Türkiye Rallisi iki gün sürecekti. İlk gün dört yüz elli kilometre yol kat edilerek on dört özel etap geçildi. Serdar Bostancı, Cihat Gürkan ikilisi ilk iki etapta en iyi zamanları yaptı ama üçüncü özel etapta ön diferansiyel kırılınca yarışa veda etmek zorunda kaldı. Türkiye Rallisi'ni bir Türk'ün kazanması için elinden geleni yapacağını söyleyen İskender Atakan, üçüncü etaptan itibaren yarış liderliğini ele geçirdi. bin dokuz yüz doksan ikide ilk kez Türkiye Ralli şampiyonu olan İskender Atakan, bu unvanını Türkiye Rallisi'ni de kazanarak pekiştirmek istiyordu. Nejat Avcı Hürkal Özer ikilisi yeni renklerdeki on bir turbolarıyla yine başarılı bir yarış çıkarıyordu. Avcı bir spesiyelin son üç kilometresinde arka dingil kopunca üç tekerlek üzerinde etabı geçti. Michel Tribassi, Georges Decour çifti bin dokuz yüz doksan birdeki Türkiye Rallisi'ni üçüncü olarak tamamlamıştı. Ali Karacan'ın ikinci etapta, Serdar Bostancı'nın da üçüncü etapta abandone olmaları Tribasi'yi ikinciliğe oturttu. Çok kırıcı bir parkura sahip olan rallide start alan kırk ekipten ancak on beşi finişe gelebildi.
Grup N şampiyonluğu için mutlak Hakan Dinç'i geçmesi gereken Ali Deveci kaldığı yere kadar bunu başardı. Ancak beşinci özel etapta yarışı üçüncü sırada götürürken şanzımanı kırılınca yarış dışı kaldı. Christian Gaşan, Türkiye rallilerinin gediklisi olarak bilinir. Geçen yılda Grup N Mazda üç yüz yirmi üç ile ülkemize gelen Fransız sürücü kanala düşerek zaman kaybetmese ilk üçte yer alacaktı. Hakan Dinç, Deveci'nin yolda kalmasıyla Grup N Türkiye Ralli şampiyonluğunu elde etti. Yolların kırıcı olduğu Türkiye Rallisi'nde Grup N otomobiller çok zorlandı. Mehmet Kaplan yarışa Almanya'dan katıldı ve Finli kopilotuyla iyi bir yarış çıkararak Grup N'de birinciliği elde etti. Fransa'dan katılan Henri Trotman zorlu etaplarda Honda'sıyla büyük başarı göstererek Türkiye Rallisi'ni dokuzuncu sırada tamamladı. Yarışın iki çekerli otomobillerinden Lada ile Bulgaristan'dan katılan Zlatkov, bayan kopilotu Tomova ile yedinci oldu. Katıldığı tüm yarışları bitiren ve yarışseverler arasında Carlos Sani adıyla bilinen Sani Şener on birinci geldi. Rıza Alparslan Çukurova bin dokuz yüz doksan ikide ilk kez bir rallide yarışıyorlardı. Pist şampiyonalarından da tanıdığımız Çukurova genel klasmanda beşinci sırayı alarak rallilerde de başarılı olduğunu ispatladı. Yarışın ilk günü sona eriyor ve otomobiller kapalı parka alınıyor. İkinci gün İskender Atakan yarışı ve şampiyonluğu kazanmaya gidiyor. Michel Trabasi bu kez de Türkiye Rallisi'ni ikinci olarak tamamlayarak alkış alıyordu. Nejat Avcı, Hürkal Özer ikilisi yarışı üçüncü sırada bitirerek Türkiye Ralli Şampiyonası'nda da üçüncü oldu.
Mehmet Kaplan, Toyota Celica ile iyi bir yarış çıkararak seyircilerin büyük beğenisini kazandı. Rıza Çukurova, Türkiye Rallisi'nin son kilometrelerinde hızla ilerliyor. Ve yirmi birinci Uluslararası Türkiye Rallisi Bodrum Kalesi önünde sona eriyor. Türkiye Rallisi'nde İskender Atakan Yusuf Avimelek birinci, Michel Trabasi Georges Decour ikinci, Nejat Avcı Hürkal Özer üçüncü, Mehmet Kaplan Gizli Lehtonen dördüncü ve Rıza Çukurova Alparslan Çukurova beşinci oldu. bin dokuz yüz doksan iki Türkiye Ralli Şampiyonası genel klasmanı şöyle oluştu. Birinci İskender Atakan, ikinci Serdar Bostancı, üçüncü Nejat Avcı, dördüncü Ali Karacan, beşinci Hakan Dinç. Haftaya yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.